Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün <laughs> Minecraft'ta tek blok oynuyorum. Yanımda Altay var.
Öldüm.
<laughs> Gördüm.
Selamun aleyküm.
Aa, tipe bak, unicorn. <laughs> Brawl Stars'tan karaktere benziyor. Ee, şimdi biz bir zamanlar çektiydik tek blok, hatırlıyorum.
Mary.
Ama o kadar kötüydük ki videoyu ben direkt sildim yani.
Video hiç yüklemedik bile.
Hiç yüklemedim, o kadar kötüydü. Şimdi yekten başladık ama bu sefer normal değil. Biz bu sefer evet korku modları getirdik. Ee, YouTube'da
Gecenin bir vakti çektiriyor bir de Burak. İyice korkalım diye.
bak şimdi böyle ki ben bunun videosunu bayağı gördüm diye düştü orada. Böyle adamlar korku modlarıyla tek blok oynuyor. Ama ben sadece Java Edition'da gördüm. Hiç Bedrock içinde yapan görmedim. Ona biz ilk oluyoruz. İnşallah.
Arkadaşlar yoruma yazın.
Bilmiyorum.
Bunu mu oynayayım yoksa dur. Bu.
<laughs> Hoho, bunu oyna. Bu çok güzel. Tamam, şimdi size canavar, canavarı anlatayım.
Neyse bu,
Bu arada bir dakika, zor canavarların zorluklarını arttıralım şöyle.
bu video bunu oynayacağım.
Tamam. Bu arada sis de var.
Kanlayın yüzde yirmi yap ya.
Sis var oyunda. Sisleri de kapatacağım.
Kanlayı yüzde yirmi yap kanlayı. Yoksa çok şey oluyor.
Evet. Şunu da çek. Şimdi canavarları böyle göstereyim. Bu oyunda on tane canavar var. Ee, hiç okuyamam. Türkçe çevirim çok kötüdür. <laughs> Ee, The Mimic diye bir canavar var. altı tane moba dönüşebiliyor. Ee, bunu bayağı görüyoruz. Hem de yani çok göreceğiz.
Benim fenerim gitti ya.
Goatman, ee, The Man from the Fog.
Öldüm ya.
Okuyabilirsiniz. Türkçe çevirileri kendiniz yapın. Hiç uğraşamam ha. Allah Allah. Ee, Watchtower, Unseen Death, The All Seeing, The Cavern Dweller, Krampus, The Shadow Dweller ve The Knocker.
Bir şey oluyor. Şuna basınca.
Var The Knocker
Şuna basınca. Bırak gel hele bir. Bir şey oluyor mu şuna basınca?
diyor. Sesler koymuşlar. Ee, The Knocker bayağı geliyor. Bak chatta zaten yazdı direkt. Ne yapmaya çalıştığını gördüm. İşe yaramadı. Biz ne yapmaya çalıştık lan?
Ha ona ona bastım ya. <laughs> Başlar başlamaz canavarın bizi öldürme şekli. Hadi bakalım.
Ya sakin dedim. Altay Allah belanı vermesin. Hep senin yüzün.
Gitti her şey.
Gitti işte, al işte aman. Map hakkında diyor, hiç okumayacağım. Ee, on beş tane şey var diyor. Level var diyor. Biz şu an level birdeyiz. Abi at at hayvanlar at. Hayvanlardan biz işkence çekiyoruz. Hayvanlar böyle canavara dönüşür.
Şey tutalım. Şey tutalım sadece. Neydi onun adı?
Sadece gelecek inekleri. Gönder gönder gönder. Tamam.
Dur dur.
Aslında dur.
Yeşillik kalsın, bir etrafa bulaştırırsın.
Bence de. O sırada biz ne yapabiliriz? Aslında ben direkt şeye başlayacağım.
Bırak.
Düşündüğüm şey.
Direkt şuradan.
Sen. Sen ve düşünmek uymuyor.
Dur ya, yanlış koydum. Bak arkadaşlar şöyle olacak. Şimdi canavarlar mal oldukları için. Evet yani gerçekten mal oldukları için. Onu tutabilirsin, tut. Git. Biz buraya hopladı mıydı? Onlar bize doğru gelmeye çalışacak ve ölecekler. Bu güzel bir taktik. Yani hiç şey gördüyseniz tek blok korku modlarıyla herkes bu taktiği yapıyor. Bayağı da iyi bir taktik aslında.
Bu artık tek blok değil.
Yani dinlenmez. Evet. Bu arada e, bu canavar modun şey de yapabiliriz diye düşünüyorum. Normal bir dünyada. Sadece tek blokta olmasın.
Çok korktum bir anda, çok korktum.
<laughs> Ben de korktum.
Ne gülüyorsun? Ben gülüyorum. Ben korktum diyorum, bu gülüyor. Çok ayıp. Burak hani bu yaymadı etrafa.
Dur dur ya ya şimdi. Anam anam. Domuz atan. O, o ne lan?
Lan pis ıy.
Heh tamam, o da girdi.
Bak zaten gitti yerleşti.
Okey. Oo aldım.
Düştüm. Hala hala.
Şimdi ee, on tane canavar var diyor. Ee, biz de biliyoruz ki hepsini keşfedip öldürmeye öldürmek istiyorsun.
Bak hele bak bak. Bak bak kafalarına bak.
on tane canavar var. Biz de biliyoruz ki keşfedip hepsini öldürmek istiyorsun. Tabii ki de hayır. Ee, ama kim bilir onlar belki seni önce bulup öldürür. Tamam. Ve ee, şey settings'e falan bak diyor.
Uçuyor.
Akşam olmadan armor falan yap diyor.
Canavar geldi.
Tamam.
Vuramıyorum.
Aa, The Mimic altı tane değişik moba dönüşebiliyormuş. Ee, evet bu arada Mimic'te şey özellik de var. Ee, böyle mesela bir köylü olabilir. Değişik değişik konuşuyor. Bir şey diyor. Goatman yani keçi.
Acayip acayip anlattın. Acayip güzel böyle.
Evet evet çok güzel anlatıyorum. Keçi adam ee, biraz korkaktır. E, ona bakarsan biraz şöyle donarmış. Ama çok yaklaşırsan az daha vururmuş. Ee, arkadaşı, arkadaşı da varmış. Arkadaşını korkutma diyor. Tamam. The Man from the Fog en sevmediğim arılarından en korkunçu ve en güçlüsü diyebilir.
Aa, hiçbir şey bilmiyor yani.
En güçlüsü şey. Siren kafa.
Şu. Ee, siren kafa ama Watchtower diyorlar. Aa, ses yapınca yaklaşıyor falan. Unseen Death etrafa böyle tabelalar koyuyor. Akşamda uyumamızı engelliyor. Evet. Ee, all seeing one. Does like to watch and he's certainly no fan of. Ee, Enderman gibi onun gözüne bakarsan saldırmaya başlıyor. Bu da Cavern Dweller. Yani mağara canavarı. Mağara olmadığına onu herhalde hiç görmeyeceğiz. Sonra bu üçüsü yeni gelmiş. Yani hiç bilmiyorum. Ee, The Knocker biliyorum. Ee, YouTube'da bayağı gördüm. Şu ikisini hiç bilmiyorum ne. Krampus. Ee, hmm. Ee, bir şey diyor ya, anlamadım. <laughs> Is a formless entity of pure darkness and shadows. Bu da bir şey diyor. Ee, The Knocker is a creepy figure who watches your every move, hoping you get home safely. There are rumors that he simply seeks eternal com. <gasps> Bir şeyler diyor işte. Anlaşılmıyor. O değil de bu yayılmıyor Altay. Allah Allah. Bu arada Knocker'ı çağırmak için herhalde ne yapabiliriz biliyor musun?
Gerek yok çağırmaya.
Şey sevmiyor kapılarla fazla uğraştığımızı. <laughs> Ondan biz kapı yapacağız. Kapı açık kapatırsak gelir. Aa! <laughs> Tamam. <laughs> Kapıyla uğraşmayacağız demek. <laughs> Ha, sen gördün sadece, ben gör. Aa, ekranda siyah bir şey oldu senin.
Evet, jumpscare attı.
<laughs> Tamam, kapıyı kaldırıyoruz. Hayır. ı-ı. Kapı kullanmayacağız artık. <laughs> Kapıyı kaldır abi. Kapılar tehlikelidir.
Uçurdum aşağı.
Kapılar tehlikelidir. O değil, bu olmayacak gibi ya.
Şöyle vurabilsem.
Allah Allah.
Şöyle vurabilsem vurup aşağı fırlatacağım da.
Oo, bunu da öldürüverelim artık. Kaç tanemiz var? Öldü.
Ye, beni yine kaçırdın, oradaydın. Sadece zamanında bakmadım. Hı.
Gerek, gerek yok seni görmeye zaten çok tipsizmişiz.
İzliyor bizi. Bu arada görmek istediğiniz hani başka modlar varsa yorumlarda yazabilirsiniz.
Büyük annenin korku evinden
O, o gerçekten korkunçtu ama ya. Ne bileyim. Karanlık bir, <laughs> karanlık bir yerden kaçıyorduk, arkamızdan canavar kovalıyordu. Ya da şey de vardı, hatırlıyor musun? Kafe. Ya o kafe gerçekten videosunu çekmek istiyorum aslında ya. O kafe gerçekten. Buraya koysak bir, iki, üç, dört şuraya. bir, iki, üç, dört şuraya. Oh tamam. Buraya bir. Tamam. Yapacağımız şey bir, iki, üç, dört.
karot çıktı.
Karot. O boşaltmış.
Beni sana mı bırakacağım?
Toprak. Tamam, şurası, burası, burası. bir, iki, üç, dört. Tamam. Sana. Ee, sana. <laughs> Bir dakika, bir dakika. Aşağıda mezarlık mı görüyorum ben? <laughs> Aşağıda mezarlık var. Ha, upgrade geldi.
Bak bak.
Bu arada ne? Aa, maden değil mi?
Maden.
Bir dakika. Aa, underground. Evet, madene giriyoruz. Taş devri. Uzun zaman sonra. Tam bu arada fidanlarımızı da ekelim. Seni ve seni. Şuraya bunlar olsun. Buraya da bunlar olsun. Ve bu arada ilk taşımız gelmiş bulunmakta. Yeee! Aa, sizde unuttum, evet. Daha bunu okur da yazıp duruyor. Ee, ne? Hello, you'll have to face difficulties in this level because most of it spawn in it, which will trouble you a lot. By the way, I have not added the creeper in this level, so you can be rest assured about this and thanks please. Tamam. Değişik değişik canavarlar çıkacakmış ama creeper çıkmayacakmış diyor.
Bir zahmet.
Bir zahmet yani. <laughs> Bu arada e, inekler tek tutma sebebimiz yemek yani.
Yemek kaynağı tipe bak.
Hiç farm yapmanıza gerek yok. Şunlara bak. Resmen bedava çorba veriyor. Ya tabi buğday farm yapmanız lazım. Bunlar çoğaltmak için de. Neyse. Hmm. Bak onu alırım.
Ben mangal mı yapsam? Etler şey pişirebiliriz aslında o zaman. Tabii lan mangal nasıl yapılıyordu?
Çit niye çıkıyorum?
<laughs> Çit mi çıkıyor? Şu anlık buraya koyuyorum. Tamam, etlerimizi artık ısıtabiliriz. Ne diyorsun?
Buraya yemek memek koy. Buraya da cevher mefer eritiriz.
Aa, şeye korkuyorum lan şimdi yemek de aşağı düşmesin. Bir dakika bir dakika.
Şimdi de köşeye koy diye.
Şöyle. Heh. Mangal. Etlerimizi ısıtalım ben. Yandı biri.
Bir tane daha yap, bir tane daha.
Şu an bir tane daha yapasım yok. Kendime ben bir taş kazma yapmam lazım aslında. Ki hızlıca kıralım.
Al.
Bir, iki. Tamam. Stick lazım.
Geçin.
Çubuk. Çubuk yok mu çubuk? Ha, chest.
Üf.
Üf.
Koy kömürleri.
Hoppa. Kö Aa. Bu değişik tür kömür olduğuna koyulmuyor. Bunu da ben bakarım.
Kömür neye yarar? Yanıyor bizimki.
Tamam, biraz daha et koyalım.
Yani çubuk lazım.
Kömürsüz en iyi şey aslında bu. Tamam. Şimdi bana çubuk lazım. Çubukla ne yapılabilir? Evet. Minecraft'ta çok şey yapılabilir.
yirmi, yirmi kişi tek blok oynuyor ya millet böyle.
Ha ya. Ben de arkadaş yok ki o kadar.
Ben tek arkadaşım benim zaten.
Bize var. Bir de Yasir. O da üç yılda bir geliyor. O!
Gelse şey çekeceğiz.
FNAF Cop.
Eh, evet.
Job.
En sevilen di-, dizi diyeceğim.
En sevilen dizi, evet.
Seri.
<laughs> En sevilen Roblox oyunu. Bizim kanal.
En sevilen serilerden biriydi.
Biriydi. Ne oldu? Öldü. Şart.
Yani öldü diyebiliriz.
Yasir yok. Çekemiyoruz. Yani iki işi de çekebiliriz de. Doğru.
Para kasma.
İlk şöyle kim?
Hep Burak'la ben bayağı para kastık oyunda.
Ha aslında bir sürü upgrade <laughs> yaptıydık.
Böyle özel özelliklerimize böyle daha hızlı, ben daha hızlı yürümeyle daha, daha iyi görmeyi maxladım. Böyle yani karanlıkta daha iyi görüyorum.
Bir şey diyeyim. El feneri.
Evet işte.
Aa, şey çıktı. Yay ve kırk altı ok.
Ben şu an şey geliştiriyorum. Odun farmı. Oo iyi, tamam, yayılmaya başlamış.
Baksana.
Güzel güzel. Tamam.
Ha bak şurada büyüdü.
Bunlar için bir yer yapmamız lazım ya. Aslında ben direkt şuraya bir yer yapmaya başlayacağım bunlar için. Ne dersin?
Ya.
Yani gerekiyor aslında.
Öldü.
<laughs> Ben ölemem. <laughs>
Pis.
Bu mezar mod iyi aslında ya. Yoksa böyle et, eşyalar etrafı uçuyor ya. Hiç uğraşamam. Aa, ba meşale lazım burayı. Yoksa burada şey olacak. Tamam, ben bu tarafta da pat... <laughs> Bu tarafa da patron yaptım.
Aşağı atıyorlardı beni.
Şu an ne yapıyorum ben de bilmiyorum.
Hiç unicornlu. Zırhlı unicorn gördü.
Üf. Döver bu bizi.
Yandım ya, cız dedim.
Vay, hiç pişmiş. Unicorn yedi. Bir dakika ya. Var bir dakika, suyla elimde gezme.
Bana bırak beni ya. Öldüler beni, ağzıma vurdular. Zırh olmasaydı öldüydüm.
Okey bak. Abi şimdi suyumuzu obsidyen dönüştürmezsem. Suyumuzu diyorum, lavımızı.
Öldürdüm miyarları birbirlerini.
Şimdi yanlış bir şey yapmadıysam bu bizim taş farmımız olacak.
Bu zamandır canavar falan çıkmıyor.
Oo.
Dur şunu şöyle koysam.
Bütün gelen her şeyi de öldürüyoruz.
Çok güçlüyüz.
Hayvanları.
Tamam.
Aksiyonun bir parçası da.
Hı. Bu arada sekiz yüze bayağı yakınız. Dur ya şunu kır. Şöyle ha. Tamam ben böyle durabilirim aslında. Hoho.
İkimize full seti artık.
Bu arada sekiz yüz yedi değil mi? Aha. Upgrade direkt geçti lan. Hani upgrade vermedi.
Oy.
O ne? Dü- düşüyorum. Düşüyorum, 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 düşüyorum. Bekle, bekle, bekle.
Tamam artık zararları yok.
O düşüyordum.
İlk gönderdiği şeye bak oyun.
Abi ben öleceğim. Sözlerim oldu.
Gitti bütün eşyalar. Neyse.
Olmaz.
Yap yapacak bir şey yok. Chest'ten ne bulursan topla.
Biliyorum bir şey deneyeceğim. İnşallah çalışır.
Burada. Aldım lava.
Mezarlık mı lan bu? Oğlum bu mezarlık değilmiş ki.
O neymiş?
Oğlum ben bu mezarlık sandım da geldim bu. Ayıcık koymuş birisi buraya. Oho ben boşuna geldim o zaman.
Hadi. Ben ne göremiyorum?
He? Oo ben meşal o zaman gitti ya. Ara canavar geldiğini çok göstermeye başladı. Adam sen gel lan. Şey yaptım.
Hadi. Şahit şahit.
Şaka hadi şaka hadi gel. <laughs> Bu ara hani geldiğinde şimşek de çarptırıyor ya. O adam adam çoğu zaten şey.
Şakaydı kanka.
Odun. Ada yok olur ver. Yok olur ver.
Abi, bırak.
Hı.
Şakaydı kanka. Şakaydı.
Şaka hadi kanka.
O sırada canavar. Nereden senin kankan oluyor?
Sonra koyuyor yumruğu. Var. Çek bir. Almam lazım. Neyse.
Tamam. Bayağı güzel duruyor. Oo. Organize ediyorlar. Java'da çalışıyorsa Bedrock'ta da çalışması lazım değil mi?
Ne?
Buradan şimdi lav akıyor ya. Bu lavla doğacak ama bunun hiç olmadı. Koy onu. Tamam. Şimdi bu lavla dolacak. Yani Java doluyorsa Bedrock'ta da olur diye düşünüyorum. Allah Allah, canavarlar da bir gelmedi. Acaba ayar falan mı unuttuk? Bir dakika. Şimdi ayar ayarlar da kapalıymış. Ee, zorluk ayarı. Çıkma oranı beşte. Tamam. Oh.
Büyük oranlarını max yap.
Tam beş max zaten. Oyun. Allah Allah. Anlamıyorum. Diğer videoda daha çok görürüz diye düşünüyorum. Zaten bunlar şey koyuyor. Canavarlar koyuyor. Bunlar böyle genç şey olmuyor. Dünyada başlamıyor. Neyse, videoyu burada bitirelim diyorum aslında. Bayağı ilerledik gibi. Gibi gibi yani.
Direkt böyle bir şeyler yaptım Burak.
Bayağı da zaten video gelmiyor. Bunun da editlemesi var. Evet. Sıradaki video herhalde Fortnite olur, biliyor musunuz? Yasir de gelir. Fortnite'da çok güzel bir creative map'ı var.
Fortnite.
Onu oynayacağız. Değil mi Altay?
Biraz.
Pillars, evet. Çok eğlenceli, ne bilmiyorum.
Bazen birbirimize kız kızabiliyoruz ama.
Bazen düşman oluyoruz, bazen dost oluyoruz. Bazen belli olmuyor. Aslında bir canavar görsek öyle kalsaydık ya. Öyle istiyorum.
Dur ben sana gördürürüm şimdi canavar.
Yo, yo, tamam tamam boş. Tamam. Ee, o zaman izlediğiniz için çok teşekkürler. Like ve abone olmayı unutmayın. Altta söylemek istediğim bir şey var mı?
Var, bekle.
Söyle bakayım.
Görüşürüz.
Hayır hayır hayır, yapma ya. Dur bir dakika.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Kendinize... Gene bu bak gördünüz mü?
Bir dahaki video
Tamam, canavar gördük, hadi kapatabiliriz artık.
<laughs> bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
<laughs>
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.